Herkese merhabalar. Bugün Yaranbelen'de annemin bahçesindeyiz. Bugün soğan için yer hazırlayacağız. Hazırlıklara başladık, kış hazırlığı. Bu gördüğünüz boş yeri. Annem soğan dikecek. Boş yeri çapalayacağız. Biraz sadır dökeceğiz. Çapalayacağız. Soğana hazırlanmış olacak burası. Artık kışlık sebzeler, kışlık yenecek yeşillikler için çalışmalar başladı. Artık mevsim değişiyor. Tavukla inek sadırı karışık soğan dikmek için hazırlanıyoruz. Önce sadırımızı döküyoruz hortumlara. Buraya soğan dikilecek. Daha verimli olması için hayvan sadırı, hayvan gübresi döküyoruz. Tavuk sadırıyla karışık olduğu için çok etkili bu sadır. Tavuk sadırı biraz daha fazla asitli. O yüzden çok da dökmüyoruz.
Mehmet bunları çekeyim. Sen giderken götür.
Tamam.
Hmm. Öyle örtemiyorum. Benim aklıma gelmez mi? Sonuna kadar götürsün.
Güneş doğmadan ekmek yemedi, acıkmazlar mı oğlum? Varayım ben bir yemeğe kurayım da.
Tamam anne, sen yemek yap. Biz de oğlumla
Bunu verin gidelim. Yeşil soğan.
burayı kazalım, dökelim sadırımızı. Parmağını çek oğlum.
Allah benim oğluşum. Benim oğluşum tarım öğrenecek kadar.
Sadırımızı döktük. Şimdi çapalamaya başlayacağız. Parmağını çek. Aç parmağını. Sadırımızı döktük hortuma göre. Şimdi döktüğümüz sadırı toprakla karıştırıyoruz. Çapa yapıyoruz. Toprakla karışsın diye. İyice çapalayacağız. Yer çok olduğunda bunu çapa motoruyla yapıyoruz normalde. Ama burada çok az olduğu için yerimiz, çapa motoruna gerek yok. Kendimiz bu şekilde çapalıyoruz. Bunun adı bizim burada iskeliş derler. Bildiğimiz kazma. Kazmanın biraz küçüğü. Adı iskeliç burada. Tabi yorucu biraz. Yaklaşık üç kilo var bu. Belki biraz daha fazladır üç kilodan. Bu işler biraz yorucu. Ama yapmamız gerekiyor.
Gördün mü Mehmet?
Eniştem de geldi misafir. Ümit amcanı da çek oğlum.
Bak ya.
Hoş geldin enişte. Daha bunu aslında soğan ekmemize bir ay, bir buçuk ay var. Fakat iyice toprakla karışsın, özdeşleşsin, vitamini karışsın, toprağa alsın sadırın diye başladık. Erken yapıyoruz yani. Sadırın vitamini iyice toprağa karışsın, soğana daha faydalı olsun diye erkenden yapıyoruz. Şimdi bunun üzerine yağmur yağacak. Bir süre geçecek. Bizim tavlanma dediğimiz işlem olacak. Yani iyice birbirine karışması, suyla beraber suyunu alması, karışmasına biz toprağı tavlamak diyoruz. Sadırla iyice tavlanacak bu toprak. Burası biraz sert. Pek pekleşmiş biraz. Ondan kazması biraz zorlaştı bana. Kalıp gibi kalkıyor.
Bu iş her sene yaptığımız bir iş. Her sene belli zamanlarda kazıyoruz, ekiyoruz, dikiyoruz, sadır döküyoruz, suluyoruz, hortum çekiyoruz. Her sene yapılan işler bunlar. Şimdi ekip dikme işi daha değerli oldu. Çünkü alamaz olduk. Bugün baktım manavda biberin kilosu yirmi lira, yirmi iki lira. Patlıcan on beş lira. Yani bunlar artık parayla alınmaz oldu. Az bir yeriniz varsa değerlendirmek lazım. Eldiven giymedim. Elimizin buraları hemen patladı. Bu eldivensiz kazmanın şeyi de bu oluyor. Sonuç.
Anne.
Avucumuzun içi hemen patlıyor.
Anne. Set. At. Sada. Almadı.
Evet, çapa işimizi bitirdik. Toprağı güzel yumuşattık. Sadırla karıştırdık. Güzel karıştırdık sadırımızı. Şimdi bu toprak bir ay kadar tavlanacak. Üstüne yağmur yağacak. Güzelleşecek.
Ablamla eniştem de geldi. Aybüşümüz de burada. Bugünlük işi bitirdik. Annemin işi tamamdır. Bu bu şekilde tavlanacak. Daha sonra tekrar bir daha kazıp üstünden hafif soğanı dikeceğiz. Yemelik soğan, baş soğan olacak. Bugünlük işimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.